Evet, merhabalar arkadaşlar.
Benim kanalıma hoş geldiniz.
Kanalımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Eylül'ün kanalına hoş geldiniz. Nereye hoş geldik biz? Eylül'ümüzün kanalına hoş geldik. Evet Eylül, neyi tanıtacağız bugün kızım?
Efendim. Bugün fare kapanı tanıtacağım.
Evet, bugün almış olduğumuz şu fare kapanı oyununu tanıtacağız.
Hmm.
Aysima'mız da burada. O da bize yardımcı olacak değil mi Aysima? He? Evet bak. Ay! Açalım mı şimdi fare kapanını? Şimdi alıyoruz fare kapanımızı.
Babacığım ben açacağım.
Eylül açmak istiyor. Şimdi Eylül'cüğüm bunu sağa sola her tarafı bantladı. Dur önce ben açayım. Kurulumunu beraber yapalım, olur mu?
Orayı tamam.
Şimdi o zaman şu kameramızı bir yerine sabitleyelim bir saniye. Oyunun parçalarını kutudan çıkardık. Şöyle bir çark çıktı. Bu parçalar çıktı.
Baba.
Şimdi var ya biz bunu var ya Eylül bir saniye. Biz bunun önce bir kurulumunu yapalım. Hazır hale getirelim. Ondan sonra da mı Aysima açalım? Öyle değil mi?
Evet.
Oynayalım. Bak. Şimdi önce biz bunu bir kuralım gelelim.
Abi.
Ne oldu kızım? Ne o? Bunu mu istiyorsun? Şimdi bunu biz Aysima'nın eline versek iki dakikada bunu halleder çarkı. Tamam. Şimdi kuralım Eylül biz bunu. Evet değerli takipçilerimiz. Kurulumunu tamamladık. Çok şirin bir kurulum oldu değil mi? Şöyle içe doğru fareler.
Evet. Arkadaşlar bakın burada renkli renkli fareler var.
Evet. Evet. üç kişiyle oynanabilen bir oyun herhalde.
Ben ben bunu seçtim.
üç tane fare olduğuna göre. Şimdi burada bir adet de... Evet kızım ne oldu sen anlat bakayım. Hadi biraz da oyunu. Evet. Şimdi ver bakın kızım bu fareleri. Şimdi üç adet faremiz var burada.
Baba ben ben bence böyle yapayım.
Baba bir saniye dur. Bir saniye. Bir de çarkımız var. Şimdi ben sadece kurulumunu gösteriyorum. Yani nasıl bir şey olduğunu gösteriyorum. Ondan sonra oyun nasıl oynanır onu anlatacağız. Tamam mı Eylül?
Tamam.
Şöyle bir zürafamız var. Ne istiyor kızım? Su istiyor bak. Evet biz önce bizim şu küçük bebeği bir sulayalım. Suyunu verelim. Ondan sonra oyun kalkar. Ha. Ha, Eylül suyunu al gel kızım. Boş dur. Evet su geliyor şimdi. Kızım ne oldu? E, tamam geliyor baba. Niye ağlıyor?
Ah.
Gel al. Hı, buyur sana su. Heh. Heh. Hani sen elinden tutsan olmaz mı Aysima?
Ben de mavi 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 mavi.
Hı, suyumuzu da içtik. Tamam mı? Ha, suya devam.
Arkadaşlar bakın cebim.
Evet şimdi Eylül.
Efendim.
üç tane faremiz var. Hangi fareyi seçmek istiyorsun?
Eee Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kız.
Mor. Evet.
İkisi de erkek.
Ben de şunu seçiyorum. Aysima da bu fareyi seçsin. Ha. Aysima ha. Al fareyi, sen bu fareyle git oyna. Hadi bakalım. Şimdi e, çarkımız var. Şimdi çarkı çevireceğiz. Hangi renk gelirse o renkin üzerinde devam edeceğiz.
Evet, duracağız. Evet.
Heh. Şimdi başlangıç noktası başlangıç noktası neresi olsun?
Çevirelim mi baba?
Burası olsun.
Olur.
Hayır, şimdi şöyle, hayır daha koyma.
Baba da senin fareni.
Önce çarkını çevir. Aysima farem. <laughs> Bir tane küçük fare bizim fare fark etmez, bu olsun benimki.
O zaman sen mavi al.
Heh. Şimdi önce çarkını çevir ama.
Bana Araf'ta kaldı ama bu.
Bir daha çevir. Mavi. Evet.
Mavi.
Şimdi hangi senin şu mu?
Evet.
Evet, Eylül maviye faresini yerleştirdi. Şu tarafa doğru gideceğiz, tamam mı? Böyle.
Bu taraf, o taraf.
Evet. Evet. Şimdi ben de çevirdim çarkımı.
Mor.
Mor geldi. Evet. Mor geldiğine göre ben de şuraya hemen arkasına.
Önüme geçiyor.
Evet. Ver babam.
Hemen arkadaşlar bana mor gel.
Evet. Bir dakika dur. Aysima'nınki de var. Çevir, onun adına da sen çevir. Bu da kızım, küçük kızım. Mor geldi.
Aysima ama mor.
O da hadi şuradan başlasın. Ön tekme kısmında. Evet, devam et.
Ar arkadaşlar mavi.
Mavi geldi. Ver ben atayım seni.
Evet arkadaşlar.
Şuraya, şuraya. Hayır. Şöyle.
Yanlış yöne gidiyorum ya.
Tabii kızım, öne doğru gideceksin.
Ama baba şey oluyor.
Sen bana verseydin ben koysaydım ya.
Ay yok iyi.
Benimkini çeviriyorum. Mavi geldi.
Mavi.
Benim fare hangisiydi? Şuydu değil mi?
Evet bu taraf.
Mavi, evet. Bir öne geldim. Evet.
Bana mor.
Mor geldi. O zaman seninki şuraya gelir.
E ya inşallah kapana düşmem. Arkadaşlar gördüğünüz gibi maymun kuyruğuyla kapan tutuyor.
Evet, ben çevireyim. Çekebilir misin bunu bize? Şöyle şuradan uzak mesafeden. Sadece oraya al. Evet. Çevirdim. Bana turuncu geldi.
Babacığım şöyle koy.
Şimdi turuncu geldi şuraya. Bu üçüncü fare Aysima var ama. Dur, onun için çevireceğim bir de. Bu da küçük kızım için mavi geldi. Onunki de şuraya geldi.
Ben de.
Şimdi Eylül Hanım çeviriyor. Turuncu. Evet, turuncuyu al kızım.
Turuncu.
Bak ta şurada turuncu bak. Şunun arkası, zürafanın arkasında var. Heh. Evet. Şimdi tekrar ben çevirdim. Benimki de turuncu geldi. Hop, Aysima'nın önüne geçtim. Dur, Aysima'nınki var.
Ay, hayır ben çevireceğim.
Sen çevir hadi. Mavi geldi. Evet, Aysima da şuraya geldi.
Mavi. Benim kardeşim olduğu için.
Evet. Senin kardeşin olduğu için turuncuyu alıyorsun fareni. Evet, şimdi ben.
Arkadaşlar ka kapana düşerseniz oynamıyorsunuz.
Mor geldi. Benimki buydu. Mor bir ileri gittim. Aysima'nınkini çeviriyorsun. Turuncu geldi. O da bir ileri gitti. Tekrar turuncu geldi. Şuraya geliyorsun.
Hayır.
Evet.
Ayak tekmeliyor baba.
Tamam, oradasın. Eğer farenin üzerinde biri olursa şu peynirin üzerinde sen tekmeyi atacaksın demek o, tamam mı?
Ya of.
Mavi. Benimki mavi geldi. Şuraya alıyorum.
İnşallah bana Turuncu mor geliyor.
Aysima'nınkini çevirdim. Mavi geldi. Heh, Aysima da tekme atabilir. Şu anda onunki de geldi. Evet, sıra sende. Aha. Evet.
Hayır.
Eylül buraya geldi. Şimdi dur.
Atayım mı tekmeyi?
Hayır, sen atamazsın. Kim atarsa o mavi. Mavi geldiğine göre ben şuraya geldim. Bu tekme atma şerefi şimdi bana nail oldu. Tekmemizi attık.
Ya kafana düşüyorum.
Evet, o düştüğü zaman şu şuradaki çentik var ya, hop çevir diyor.
Evet, ben kafana düşüyorum.
Evet. Eylül yakalanmış oldu. Böylece Eylül oyundan çıkmış oluyor. Faresini alıp da.
Baba mavi olsun.
Oyun bu şekilde oynanıyor.
Mavi olsun benim.
Tamam, oyun bu şekilde oynanıyor. Biz şimdi oyunu anlattık. Şimdi kapattıktan sonra kameramızı biz oyuna
Baba. Sonra yine oynayalım.
Tekme atma kısmını bir daha gösterin.
tabii devam edeceğiz.
Çünkü hem aşağısı hem yukarısı bant.
Evet, tekme atma kısmını gösterelim mi kızım bir kere daha?
Olur.
Ya normalde şurası biraz şey tam oturmuyor.
Topçuk.
Normalde şu hipopotam düştüğünde
Baba bu top. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın burada toplar var. Küçük top.
hipopotamı yerine yerleştirdik.
Bakın.
Şöyle çevirelim. Şunu kuralım bir önce. Heh.
Bu üstte.
Bunun var ya, burada bir arıza oluştu.
Aa!
Al kızım onu. Tekrar tut.
İpo. Düzgün dur ipiş.
Ha, şöyle tutmamız lazım. Şunu da düzelt. Onu da al kızım oradan. Sen bana ver.
Buraya. Dur. Buraya.
Tamam. Dur.
Güzel.
İpoyu sakın kıpırdatma.
Evet.
Kurdum bak, zar zor kurdum. Heh.
Mor benim.
Şimdi diyelim ki hayır oynamıyoruz şu anda, göstereceğiz.
Hı.
Diyelim ki fare buraya geldi. Değil mi?
Evet.
Şimdi e, benimki de örnek veriyorum tekme atma kısmında.
Baba ben yapacağım.
Şurada. Bakın burada bazı tekme atma bölümleri var. Şimdi o oyuncu tekmeyi atıyor. At kızım şuradan.
Baba ben.
Şöyle. Hayır hayır, öyle değil. Bak şuraya basacağım. Hızlı biraz. Bak. Tut. Olmadı. Dur.
<laughs>
Şöyle ana. Pili kırdık. Dur. Bir saniye olacak.
Anne. Ben sonra
Olacak. Tamam. Şöyle biraz hafif şöyle yapayım. Evet Eylül gör. Heh, düştü neyse. Gitti. Bak onu devirdi.
Ben kapana düşüyorum.
Düştü. O normalde şunun açılıp. Evet. Böyle bu şekilde kapanır. Şurada bir sıkıntı var.
Arkadaşlar size bir şey soracağım.
Bak havuzu oynattırıyor. O havuzu su. Hipopotam suya düşünce burada bir çentik var. Bu çentik bunu serbest bırakıyor. Bu dönüp aşağı düşüyor. Fareyi kapana düşürüyor. Fare kapana, faresi kapana düşen oyunu kaybetmiş oluyor.
Ee, tamam.
Çarkımız da bu. Güzel mi? Oyunu beğendin mi? Peki tekrar bir daha bir sen kur. Bu sefer de sen yap. Ondan sonra sonra oynarız tekrar. Hı.
Arkadaşlar ben istediğim bir karakteri seçeceğim. Artık moru seçmek istemiyorum arkadaşlar.
Dur onu ben bir ayarlayayım.
Ee, ben mavi olacağım.
Ya, ya da mor, evet mor.
İstediğin olabilirsin.
Arkadaş.
Benim için fark etmiyor.
Dur, hipo düştü, hipopot.
Şunu kuramadık bir türlü. Heh, şimdi kurduk. Çık.
Baba hipopotam düştü, hipopo.
Ya şu. Tamam, onu ben düzeltirim şimdi. Bir dakika.
Evet arkadaşlar ben ya ben yine moru seçtim.
Evet. Heh. Hipopotamı da düzeltelim. Şöyle.
Lakent için.
Evet. Şimdi.
Baba.
Hadi oynayalım. Bir el daha senden biz oynayalım. Ondan sonra kapatalım.
Baba sen mavi ol bu sefer.
Hangisi olayım mı? Tamam, ben mavi olayım. Fark ediyor mu ne olduğu?
Yo.
E. Tamam, mavi oldum. Ah. Çarkı çeviriyorum. Hop. Ne de geldi? Turuncu.
Turuncu.
Turuncuyla başlıyorum oyuna.
Baba ben neredeyim?
Şuradayım. Sen bir yerde değilsin daha. Çarkı çevirmen lazım. Ne geldi?
Çark.
Turuncu.
E ben nerede olacağım?
Bir öndeki turuncuya git. Versen bana.
Ha şu.
Evet. Ah. Seninki şurada. Tamam mı? Şimdi ben çevireyim tekrar.
Ne?
Ne geldi?
Mor.
Mor.
Sen benim bir önüme geçiyorsun.
Hop. Ben Eylül Hanım'ın bir önüne doğru geldim şurada.
İnşallah sen kapana düşersin.
Ne geldi sana? Ama bak öyle zürafayla oynuyorsun. Zürafa şimdi devrilir. Evet. Heh, şöyle güzelce koydum. Tamam.
Baba farem düştü.
Tamam, ben düzeltirim onu. Bana da mavi geldi. Benimki mordaydı. Maviye gelmiş o.
Sen benim tekme olan yere geçiyorsun.
Evet. Hadi devam et. Devam et.
Baba tekme olan yere Ma Araf'ta kaldı.
Ben şöyle fareleri çekeceğim sadece. Bir daha yap. Turuncu. Evet. Turuncuya doğru git.
Ve
İlk turuncu. Bak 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 bak. Eylül Hanım.
ne?
Evet, bu arada Eylül sabotaj yaptı.
Evet.
Bizim sepet düştü. Benim bunu takmam lazım.
Sebep.
Şimdi sen tak tabii.
Baba ben takayım.
Takabiliyorsan tak.
Bakın şunu kuyruğundan geçeceğiz.
Kuyruğu mu? Kuyruğu evet.
Ne?
Aha, ağacı da hallettik bu arada. Buyurun. Tamam. Ağaç da gitti. Dur.
<laughs>
Şöyle ver bana bakayım.
Evet geldi kapış. Mor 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 mor.
Tamam. Biz bu var ya, en iyisi şöyle yapalım Eylül. Biz kamerayı kapatalım. Oyunumuza devam edelim bir el daha. Tamam mı?
Oley.
Beğendin mi oyunu?
Evet.
Beğendim ama oyun tam böyle bir senkronize çalışmıyor. Yani orada bir sıkıntı var.
Bak. Bak. Buraya düştüğünde aslında
Ya biz kuramadık. Neyse bakarız bir. Tamam. Oldu. Başka oyun tanıtımını da yapacak mıyız? Belki yaparız. Güzel bir oyun denk gelirse, değil mi? Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
bir de like atmayı ve yorum yazmayı, bildirimleri açın ki yeni video ya yazsınlar.
Yorum yazmasalar da olur canım. Ama bildirimleri açarlarsa, video eklersek ne olur?
Güzel bir oyun.
Yani videolarımızdan haberdar olurlar ve izlerler.
Evet.
Hadi hoşça kalın de arkadaşlarına. Bay bay.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
<laughs>